Evet, tekrardan merhabalar. Bugün ana sayfanın oluşturulmasını yapacağız. Yani şurayı nasıl yapılacağını gösterirsem, şablon yerimiz vardı. Bir de index H T M L açmıştık. Böyle sade boş bir yerde. Index H T M L'e gelip şuradan şablon H T M L'e gelip save as dedim. Save as deyince index nokta H T M L deyip kaydet dedim. Sonra var olan dosya değiştirilsin mi dedi. Evet dedim. Sonra aynısını index nokta H T M L'e taşıdı. Aynı olacak. Değiştirmeniz gereken bir şey yok. Yapacağımız şeyi gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi head, body, nav, center. Alt tarafta bize ait bilgiler var. Center kalıyor. H R'nin altına bir tane daha B R koyuyorum. Bir boşluğum daha olsun. Şimdi gençler bakın. B R'nin altına iniyorum. Ne koyacağım B R'nin altına? Tabii ki hani olur da gelip resminizi paylaşmak istersiniz. Bir şey yapmak istersiniz. O zaman resim paylaşabilirsiniz. Fakat bendeki resimler hala da açılmıyor. Ama normal değişen bir şey yok. Image S R C diyorsunuz. Buraya gelip resimler deyip artık foto nokta sallıyorum J P E G dosyasıyla kullanabilirsiniz. Yani evet, tam doğru yazdık. Bakıyorum bazen şunu ters mi doğru mu diye de aklım karışıyor. Resimler, foto. Gördüğünüz gibi zor bir şey değil. Hani hepinizin yapabileceği bir şey. Sonra resminizi paylaştıktan sonra bir alta daha geliyorsunuz. Image S R C'den sonra bir tane daha boşluk bırakın. Resminizin altında bir boşluğumuz daha olsun. Alta indim. Hadi bir tane daha çizgi çektim. Sonra hani kendimle ilgili yazı paylaşmak istiyorum. İşte doğum yılım iki bin dört yılında doğdum falan filan diye. İşte burada, burada okudum diyelim.
B R diyeyim, aşağı ineyim falan. Sonra sallayayım bir şeyler şöyle. Kendimle ilgili buraya habire böyle şeyler yazdım. En sonuna noktayı koydum. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu benim index nokta H T M L'ime ait bir yer. Evet, gördüğünüz gibi anasayfa oluşturma böyle. Çok basit. Bundan sonra diğer kalan H T M L bölümlerini oluşturup hepsini bir yerde toplayacağız. Ve çok kısaydı gördüğünüz gibi. Fakat şu fotoğraf yapabilseydik daha güzel olurdu. Ama olmuyor. Evet, ne diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.